Değerli dostlar, bugün Yakacık'tayım. Kurban çadırlarını geziyorum. Sizler için fiyat araştırmasına devam ediyorum. Bakın bu köşede özellikle küçük başlar yoğun da, yoğunlukta arkadaşlar görüyorsunuz. Diğer çadırlarda da büyük başlar var. Satılmış mı? Fiyatlarımız nedir? Düşüş var mı? Onları araştıralım. Şurada bayrama iki gün kaldı arkadaşlar. Yakacık kurban çadırları sizler için araştıracağım inşallah. İyi sonuçlar alırız. İyi seyirler. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atmayı da unutmayın. İyi günler arkadaşlar. sekizlik
Adamlar sekiz T L'den başlıyor on iki liraya kadar.
koçlarımız on, on üç ile on altı arası dedin değil mi abi?
Koçlarımız da on üç ile on altı arası.
Evet. Şöyle bakın, keçi var abi.
Koyunlarımız da var, keçi de var, erkek keçi de var.
Keçiye ne diyor? Keçi.
Keçiler de on on iki diyoruz erkeklere, dişilere de sekiz dokuz diyoruz.
on on iki arkadaşlar. Erkek. Ee, bakın arkadaşlar şöyle Yakacık'ta abimizin yeri. Telefon numarasını da verdik.
Şunlar hepsi.
İnşallah.
Bunlar da Suat abi boya on liradan başlıyor.
Şu bunlara ne diyorsun?
on üçe kadar satıyoruz Suat abi.
He. on on üç arası.
Evet abi on on üç arası buyurun.
Bakın. Bakın Ünal abimizin arkadaşlar. on on üç arasında Kars yaylım malı diyor abimiz.
Kars.
Şöyle bakın.
Gelseler dolaşsalar böyle mal Ankara'da bulamazlar abi. Ben getiririm Ankara abi.
Aa, Ünal abim bu konuda iddialı.
Evet abi ben de.
<laughs> Şöyle bakalım.
Ben satarım yani buyur abi. Bak şöyle çeksinler.
Şöyle iyice bakın arkadaşlar, bakın.
yetmiş beş seksen kilo civarında geliyor canlı olarak.
Evet abi.
Onları da yirmi iki yirmi üç istiyoruz. yirmi, yirmi bine, on sekiz bine büyüklüğüne göre on, evet kilosuna göre veriyoruz.
on sekiz he, büyük ebatına göre.
on sekizden yirmi arasında veriyoruz.
Evet, koçları da abimiz on sekiz yirmi arası dedi. Keçilerimiz var. Şöyle bakın arkadaşlar.
Koçlarımız
Aşağı yukarı yarı yarıya da satıldı.
Burası evet.
Daha Arefe'yi şerefeyi görmedik, bayramı görmedik.
Tabii.
Yani satışlarımız da çok iyi, Allah'a çok şükür.
İnşallah yarın falan
Bayramın birinci günü ve Arefe günü yoğun satışlar başlayacak. Yani Ankara bu sene e, kurbansız kurbansız kalabilir de.
kurbanlığa doğacak. İnşallah.
Öyle bir durum var.
Öyle mi?
Neden?
He.
Çünkü geçen sene bu pazarda, Yenimahalle Yakacık pazarında yüz yüz on tane küçükbaş çadırı vardı. Şu anda bu sayı elli altmışlara düştü.
Evet.
Yani yarı yarıya bir azalma var.
Geç. Anladım. Yani demek ki zaten yarısı.
Büyükbaşın fiyatları da biraz pahalı olduğu için.
E, ette daha çok randıman verir. Niye verir biliyor musun?
Evet.
Bunlar ince bacak. Bak buraya kadar etini doldurmuş tabi.
He, kısa bacak dediğimiz.
Bak görüyor musun?
He, şurada.
Bak buraya kadar et, et dolu.
Aman o da bize çarpacak şimdi.
Tamam mı abi?
Evet.
Bak sırt yatak. Tamam mı? Arka baldır dolu.
He.
Değil mi oğlum?
E maşallah. Buna ne dedik abi? Kaç kilo gelir yaklaşık?
Bak boyun dolu. Baba şöyle buna e, bir fiyat belirledik.
Merhaba değerli dostlar. Şu an Yakacık'tayım. İsmail abimizin yerine geldik. Kazman malları. yüz doksan yedi numara arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İlk girişte aşağıdan gelince abimizin koçları var. Selamünaleyküm İsmail abi, kolay gelsin.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Nasılsın, iyisin abi, hoş bulduk.
Allah razı olsun abi, hoş geldin.
Ay maşallah. Abi bu koçlarımıza ne diyorsun şimdi? Bunlar çarpma.
Abi on üçten başlıyor, on altı on yediye kadar çıkıyor.
on üçten başlıyor, on altı on yediye kadar çıkıyor değil mi abi?
Yaylım hayvanıdır abi.
Her türlü yaylım hayvanıdır. Yem yememiş abi.
Kazman'dan getirdin herhalde abi.
Kağızman'dan abi. Kars Kağızman malı.
Kars'tan gelmiş arkadaşlar. Abimizin numarası yüz doksan yedi numara değil mi abi? Şu girişte hemen arkadaşlar Yakacık.
Evet abi. Araya da bilirler. Numarayı da verebilirim.
Numarayı bir ver abi senin.
beş yüz otuz iki dört yüz altmış beş yirmi iki yirmi dört abi.
Evet. yirmi iki yirmi dört. Şöyle bakalım. Adaklık yok değil mi abi şu an?
Var abi, her bütçeye uygun var.
Var mı?
on liralık da var.
Adaklıklar kaç lira? Adaklık ondan mı başlıyor abi?
sekizden başlıyor.
sekizlik
Adaklıklar sekiz T L'den başlıyor. on iki liraya kadar.
koçlarımız on, on üçte on altı arası dedin değil mi abi?
Koçlarımız da on üç ile on altı arası.
Evet. Şöyle bakın, keçi var abi.
Koyunlarımız da var, keçi de var, erkek keçi de var.
Keçiye ne diyor? Keçi.
Keçiler de on on iki diyoruz erkeklere, dişilere de sekiz dokuz diyoruz.
on on iki arkadaşlar. Erkek. Ee, bakın arkadaşlar şöyle Yakacık'ta abimizin yeri. Telefon numarasını da verdik.
Şunlar hepsi.
Şu boyalar satılmış değil mi abi zaten?
Boyalar satılmış abi. Bu şurada şu anda yetmiş seksen tane hayvanım var satılmamış.
Evet.
Şimdi birazdan da geliyor.
İnşallah müşterilerimizi bekliyoruz.
İnşallah, inşallah hayırlısı.
Arkadaşlar numarayı verdik abimizin. Burası Yakacık'ta. Gelirseniz yardımcı olacak size.
İnşallah.
Suat Pazarı'nda kaldı, kanalından geldik, izledik diyenlere ek, ekstra ikram olacak değil mi abi?
Aynen abi, aynen.
İkramımız olacak inşallah.
Aynen abi, aynen.
Pazarlık sünnettir.
O zaman yüzde on indirimimiz var.
Ha bak İsmail abimiz ne dedi? yüzde on dedi.
Aynen öyle.
Arkadaşlar iyi seyirler. Abi var mı diyeceğim bir şey eklemek istedin?
Söyleyen abi on ikiden erkekler başlıyor. yedi sekiz liradan da kurban adaklar başlıyor.
Kurban adaklıklarımız başlıyor.
Aynen öyle.
Evet, İsmail abimizi duydunuz arkadaşlar. İyi akşamlar, iyi seyirler. İsmail abi hayırlı pazarların olsun.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Sağ ol abi, sağ olasın.
Selamünaleyküm Ünal abi. Arkadaşlar hoş bulduk abi.
Aleyküm selam Suat abi, hoş geldin abi.
Şimdi biz e, yüz doksan altı numara Kars Yayla mallarına geldik. Ünal abimiz bize malları tanıtacak. Selamünaleyküm tekrardan abi. Kolay gelsin.
Aleyküm selam abi, hoş geldin Suat abi.
Hoş bulduk abi. Şöyle bir bakalım mı abi?
Bakalım bu Suat abi, şöyle bir gel bakalım abi, gel.
Ka- Gel abi şöyle bir girelim içeriye. Ay maşallah tertemiz ışıl ışıl duruyor abi koçların.
Gel Suat abi. Yaylım abi bu. Direkt keklik yemiş abi. Yaylım var abi.
Aa, ke, o zaman
Yaylana bile rastlamış böyle. Tertemiz böyle. Pazarda alsam bile bulamazlar abi.
o zaman sen diyorsun ki alan adam kekik dökmeyecek abi bunlara.
Abi bu eti bir gram kokmaz. Küspe yememiş abi. Bu sadece kekik ve çiçek yemiş abi. Yayla ot.
Evet.
Vallahi samanı yer yemiyor abi bu. Şöyle.
Fiyatlarına ne diyoruz abi? Şöyle aşağı yukarı
Fuat abi bunlar on beş liradan başlıyor. yirmiye kadar satıyoruz abi benim ben.
on beş yirmi arası.
Evet şöyle de var, kuzularımız da var abi. Fuat abi, Fuat abi.
Aa maşallah maşallah.
Şöyle kuzularımız da var bak Suat abi.
Allah. Bir bakalım abi oraya. Durun gençler, bir bana bir yol açın.
Suat abi bunu şöyle bir bak abi.
Aa maşallah.
Bunlar da Suat abi on liradan başlıyor.
Bunlara ne diyoruz?
on üçe kadar satıyoruz Suat abi.
He. on on üç arası.
Evet abi on on üç arası buyurun.
Bakın. Bakın Ünal abimizin arkadaşlar.
on on üç arasında Kars yaylım malı diyor abimiz.
Kars.
Şöyle bakın.
Gezseler dolaşsalar böyle mal Ankara'da bulamazlar abi. Ben getiririm Ankara abi.
Aa, Ünal abim bu konuda iddialı.
Evet abi ben de.
<laughs> Şöyle bir bakalım.
Ben satarım yani, buyur abi. Bak şöyle çeksinler.
Şöyle iyice bakın arkadaşlar, bakın. Te, yünleri münleri bayağı bir şey duruyor.
Tertemiz abi hiç bak.
Tertemiz duruyor bakın.
Bu benim hayvanım altı pis olur mu? Yatmıyor abi bura. Tertemiz olacak buyur abi.
Ha, altı da temiz olacak.
Benim altım.
Arkadaşlar görüyorsunuz bayağı da satmışsın abi maşallah.
Çok şükür abi satıyoruz abi. Abi hoş geldin abi. Kars koçları buyurun abi. Baran bir aç abi gelsin Baran bak.
Şöyle bakalım arkadaşlar bak.
Ver Baran. Abi hoş geldin buyur abim. Şöyle bir bakın Baran kapıyı bir aç abi gelsin baksın. Gel abi bak abim bile çekmiş. Gel gel çeksin bak.
Ha, belki istemezdi.
Çok güzel kaliteli abi. A sınıf birinci sınıf abi bu mallar abi. Pazarı gelsin böyle bulamazsınız abi.
Arkadaşlar ben şöyle çekeyim. Abimiz şunlara ondan başlıyor dedi. Şu ufaklara. Koçlar da on üç ile on altı arası dedi arkadaşlar.
Şunu al abi benim için. Metin Al'ın yanındaydı abi yerinde.
Şöyle iyice çekeyim. Almak isteyen gelir.
Bu da benim malım, benim malım, bu da benim malım.
Ünal abimizin malları burada. Ünal abi telefon numaranı verir misin abi?
sıfır beş yüz otuz yedi sekiz yüz seksen beş sıfır altı otuz altı Ankara Kars abi.
Evet. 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 Ankara Kars malları yüz doksan altı numaralı çadırda abimiz koçlarıyla sizi bekliyor.
Beklerim gelsinler baksınlar abi. Birinci sınıf A kalite abi.
Evet.
Aleykümselam, hoş geldin abi buyurun.
Oldu Ünal abim. Sana hayırlı pazarlar, hayırlı akşamlar.
Buyurun abi buyurun. Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Sağ olun.
Suat abi sağ olasın abi.
Sağ olun.
Yayının için teşekkür ederim.
Görüşürüz. Sağ ol abi. Merhaba değerli dostlar. Ee, Sivaslı Levent abimizin kurban çadırına geldik. Selamünaleyküm. Abi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Aleykümselam. Allah razı olsun. Buyurun.
Abi nasılsın, iyisin inşallah.
Hamdolsun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Abi şu tohlulara, koçlarımıza bir bakalım. Kaç liradan başlıyor yaklaşık fiyatlarımız nedir abi?
Kurbanlık hayvanlarımızın buradaki fiyatları on iki bin ile yirmi bin lira arasında değişiyor.
Evet. on iki ve yirmi bin arasında.
Evet, mallarımız birinci sınıf.
Tüyleri de kırpılmış, çoğunluğa tertemiz getirmişsin abi.
Aynen, aynen.
Şöyle bakıyorum.
Aynen.
Böyle bir içeride bakalım mı abi?
Buyurun.
Yaklaşık kaç kilo gelir? Şöyle bir bize biraz bilgi versen.
Hayvanlarımız Sivas Kangal fakat ben kendim Kırşehir Çiçek Dağlıyım.
Evet abi.
Ee, burada Yeni Mahalle.
Şu burada getirdin Yeni Mahalle Yakacık'ta kurbanlarımızı satacağız.
Evet.
Kaç numaralı çadır abi burası?
Burası yüz seksen altı nolu çadır.
yüz seksen altı arkadaşlar, şu girişte bakın, Yakacık'ın girişinde Levent abimizi bulabilirsiniz. Telefonu da zaten vardı.
Geçin sizi.
Telefon var. Mesela şu kaç lira diyoruz abi? Şu kurbanlığımıza kaç lira deriz yaklaşık?
Abi onlara normalde on altı on yedi diyoruz. on dört on beşe kadar veriyoruz.
on dört on beş vereceğim diyor.
Evet.
Burada adaklık da var mı abi sende?
Adaklık malımız yok abi. Yani var, bunların hepsi adaklığa da uygun ama e, adaklığa biraz daha ağır olur.
Yok. Adak. Daha millet hani biraz evet. Evet. Küçük küçük yani yedi sekiz lira bir şey arayanlar o zaman Burada tam adaklık yok. Hani hepsi olur ama değil.
Evet, hepsi kurbanlık şu anda hayvanlarımız.
Kurbanlık. Hepsi kurbanlık.
Yani biraz ağır gelir adaklığa. Ha, durumu iyi olan insanlara önemli değil.
Evet.
Hepsi adaklığa uygun hayvanlarımız, kurbanlığa uygun hayvanlarımız.
Tabii tabii. Evet abi şöyle bakıyoruz. Maşallah.
Burada bir yaşında ve iki yaşında şişeklerimiz var.
Evet.
Bir yaşında toklularımız, iki yaşında şişeklerimiz.
Evet abi gördük. Zaten satılmışlar da var.
Mallarımız aşağı yukarı yarı yarıya da satıldı.
Evet.
Daha Arefe'yi, Şerefe'yi görmedik, bayramı görmedik.
Tabii.
Yani satışlarımız da çok iyi, Allah'a çok şükür.
İnşallah yarın falan
Bayramın birinci günü ve Arefe günü yoğun satışlar başlayacak. Yani Ankara bu sene e, kurbansız kurbansız kalabilir de.
kurbanlığa doğacak. İnşallah.
Öyle bir durum var.
Öyle mi?
Neden?
He.
Çünkü geçen sene bu pazarda, Yenimahalle Yakacık pazarında yüz yüz on tane küçükbaş çadırı vardı. Şu anda bu sayı elli altmışlara düştü.
Evet.
Yani yarı yarıya bir azalma var.
Geç. Anladım. Yani demek ki zaten yarısı.
Büyükbaşın fiyatları da biraz pahalı olduğu için büyükbaşçılar da küçükbaşa yönelme var.
Evet abi. Doğru.
Küçükbaş kısıtlı. Yani bu sene biraz sıkıntılı olabilir müşteriler için.
He, ellerini çabuk tutmalarında fayda var diyorsun abi.
Tabii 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 aynen. Yani kurbanlarını bir an önce cumartesi günü, arefe günü temin ederlerse zaten para almıyoruz, ücret almıyoruz.
Evet abi.
Bir bin lira, iki bin lira kapora karşılığında mallarını burada ayırttırabiliyorlar.
Abi e, kasap var mı sizin?
Tabii tabii mezbahane kasaplarımız var, ekibimiz var bizim.
Geldiler mesela. Evet.
Tamam, geldiği zaman müşterimizi biz on beş dakikadan fazla bekletmiyoruz.
Yani kasap ücreti size mi ait, e, alıcıya mı ait?
Kasap ücreti e, bize ait değil abicim. Onu e, biz sadece kasap hizmetini getiriyoruz.
Karşı tarafa ait. Evet.
Kesim ücreti de şu anda belediyenin verdiği fiyat dokuz yüz lira, bizde dört yüz lira.
Evet. Anladım. Kasaplarımız dört yüzden hemen on beş dakikada parçalayıp bölüp.
Evet, aynen. yedi sekiz pay yapıp teslim ediyoruz.
Evet, evet. Bak bu hizmetimiz de varmış. Arkadaşlar gördünüz. Levent abimizin yeri burada. Numarasını da zaten çektim.
Şimdi ben içeri.
Ararsınız. İnşallah. Levent abi var mı eklemek istediğin, söylemek istediğin?
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Tamam, teşekkürler. İyi bayramlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Değerli dostlar, Yakacık'tayım. on dört numaralı çadıra geldik. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Aleykümselam Suat abicim, hoş geldin.
Abi hoş bulduk abi. Şöyle mallarımız kaç kilo satılmış bazıları da maşallah.
Tabi satılan mallarımız var abi. yedi yüz seksen, ondan sonra yedi yüz doksan kilo bandında mallarımızı sattık.
Evet. Şu satılmamış herhalde değil mi abi? Şu şu kaç mesela kaç kilo gelir abi şu maşallah?
Yok, bunlar daha duruyor abi. İşaretsiz mallarımız duruyor. Abi bu malımız yedi yüz yetmiş yedi yüz seksen kilo bandında.
Ne diyoruz abi fiyat olarak?
Abi bunlara yüz altmış beş bin lira istiyoruz. Pazarlığımız var.
yüz altmış beş bin lira.
Evet.
Çok güzel abi. Şuna ne dedik abi? Şu kaç kilo gelir yaklaşık?
Abim burada yüz elli beş bin lira istiyoruz. Yine bunda da pazarlığımız var.
Şöyle iyice çekeyim arkadaşlar.
Şimdi tabii tabii.
Alttan baldırlarını görün.
Şimdi arasında biliyorsun yani bant farkı var.
Evet. Evet.
Şu malımız satıldı.
Satılmış.
Satılmayan mallarımız var. Suat abici.
Şu abi ne dedik? Şunlar da satılmamış herhalde.
Abi ona yüz altmış beş diyoruz. Evet, satılmadı.
Ee, bu yüz altmış beş var. Şuna ne dedik abi?
Evet. Ya şöyle o malım satıldı abi.
Satıldı mı?
Evet.
Şöyle gezelim abi.
Gel abi.
Burası Yakacık'ta arkadaşlar.
Abi şimdi canlı paskül iki yüz yirmi beş kilo fiyat veriyor.
Aa, iki yüz yirmi beş canlı paskül.
Baba dolu dolu duble mal. Almak isteyen arkadaşlar
Maşallah arkadaşlar.
Şöyle iyice
on dört ve otuz beş numaralı çadıra gelebilirler.
on dört ve otuz beş arkadaşlar.
Evet abi. Canlı başı fiyatımızı söyledik, belirttik.
Yakacık'ta. Düveler de var mı abi sende? Yok.
Düve yok abi bende.
Düven yok. Hep tosun, boğa tarzı şeyler hep satılmış çoğu da arkadaşlar.
Yok. Tabi tabi abi.
Görüyorsunuz. Şurada var.
Gel Suat abicim. Suat abicim. Malların randımanını görüyorsun.
Ha, maşallah şöyle.
En kötü şartlarda yüzde altmış iki randımanı var. Mallarda işkembe yok.
Hay maşallah.
Sevgili abim.
Buna ne dedik abi bu babaya?
Baba buna da yüz yetmiş bin lira diyoruz ya.
Bu da yüz yetmiş bin.
Mesela şu malım yüz yetmiş bin lira. Çünkü bak ön alt döşten çek bunları.
Ha.
Malın kalitesini görsün müşterimiz.
Evet şöyle bakın arkadaşlar.
Evet tabi abi sırtını çek, arka baldırı çek. Yani bunlar bak ön butla arka butlar birbirine yaklaşmış abi, görüyor musun bak.
Evet. Şöyle baktığım zaman.
Döşlü mal bunlar, bunlar sallı mal.
Evet. Evet arkadaşlar bakın görüyorsunuz.
Suat abicim gel.
on dört ve otuz beş nolu çadırlarda abimiz.
Gel abi.
Böyle şu tarafta çekelim.
Ankara'nın en kaliteli malını her sezon Haydar Kaya yapar. Gel abi. Gel abi.
Haydar abimizin mallar arkadaşlar.
Bak.
Burada şöyle.
Gel.
Ay maşallah şöyle bu, bu yakışıklımızı da çekelim.
Tabii çok.
Bunun peki ne dedik abi?
Gel abi.
Kaç kilo gelir şöyle?
Ama lütfen şurayı bir çekmeni istirham ediyorum bak abi, rica ediyorum.
Aa, evet, baldırlar.
Baldırı görüyor musun abi bak.
Evet.
Abi şimdi bu tip mallar e, ette daha çok randıman verir. Niye verir biliyor musun?
Evet.
Bunlar ince bacak. Bak buraya kadar etini doldurmuş tabi.
Evet, kısa bacak dediğimiz.
Bak görüyor musun?
Ee, şurada.
Bak buraya kadar et, et dolu.
Aman o da bize çarpacak şimdi.
Tamam mı abi?
Evet.
Bak sırt yatak. Tamam mı? Arka baldır dolu.
Ee,
Değil mi oğlum?
ay maşallah. Buna ne dedik abi? Kaç kilo gelir yaklaşık?
Bak boyun dolu. Baba şöyle buna e, bir fiyat belirledik. yüz elli bin lirayı gördü vermedik.
Evet. Evet.
Ama alıcısına yüz elli bin liraya vereceğim ben.
Hayırlı olsun diyeceğiz inşallah.
İnşallah abi. Nasip olursa.
Evet. Arkadaşlar abimizin malları on dört ve otuz beş numarada. Gelirseniz Haydar abimiz yardımcı olacak inşallah. Yakacık'tayız.
Nasip kısmet.
İki gün kaldı. Suat Pazar'da kanalında izledik geldik diyenlere ikramımız bol olacak değil mi Haydar abi inşallah?
Mutlaka abi. Mutlaka.
Teşekkür ederim.
Senin adınla gelsinler yardımcı olalım.
Eyvallah, eyvallah. Abi var mı bir eklemek isteyen diyeceğim bir şey?
Yo abi ne diyelim.
Hayırlı akşamlar, hayırlı pazarların olsun.
Hayır pazar olsun abi.
Sağ olun. Haydar abimizin çadırı arkadaşlar.
İşte. Tamam ne yapalım? Attım.
Değerli dostlar Yakacık'tayız. yüz altmış beş numaralı çadırdayız. Abimizin keçileri var. Meşhur Ankara keçileri. Şöyle bakabilirsin.
Van, Van beyazı koçları var.
Van beyazı koçlarımız var değil mi abi?
Evet abicim. Yek, tanesi yetmiş kilo, seksen kilo, doksan kilo geliyor. Koçlarım bir buçuk yaşında.
Evet abi.
Çok ideal arpa besileri.
Ee,
Ne diyoruz abi mesela fiyatsal kaçtan başlıyor kaça kadar?
abi koçta
Mesela şuna ne deriz mesela şu keçimize ne deriz?
keçimize on iki, on iki buçuk istiyoruz. on bire, on bir buçuğa veriyoruz keçilerimizi.
Evet. O koyunlarımız var abi. Mesela şu kara, kara kafalı olan kaç lira deriz abi şu koyunumuz, koçumuza?
Abi o koçlarımız yetmiş beş seksen kilo civarında geliyor canlı olarak.
Evet abi.
Onları da yirmi iki yirmi üç istiyoruz. yirmi, yirmi bine, on sekiz bine büyüklüğüne göre on, evet kilosuna göre veriyoruz.
on sekiz ha, büyük ebatına göre.
on sekizden yirmi arasında veriyoruz.
Evet, koçları da abimiz on sekiz yirmi arası dedi. Keçilerimiz var. Şöyle bakın arkadaşlar.
Koçlarımız çok kaliteli abi.
Burası yüz altmış beş numaralı çadır arkadaşlar Yakacık'ta. Şöyle keçiler, Ankara keçileri. Bakın arkadaşlar.
Nereye? Aman abi. Yardım edin.
Şöyle koçlara da yakından bakın arkadaşlar.
Bak şu açıktaki olanları çek. Gözüküyor bak ne güzel. Bakıyor size doğru.
Bunları değil mi abi? Şöyle. Maşallah abimiz dedi. E bize de bakıyorlar şöyle. Burası Ankara Yakacık'ta arkadaşlar. Abimiz fiyatlarını verdi. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bak. Çekiyor.